Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A seçeneğinde hem kız hem erkek çocukların en çok yaptığı spor yürüyüş ve koşudur. Yürüyüş ve koşuya baktığımız zaman kız çocuklarının kırmızı olan sütunun en fazla yürüyüş ve koşuda olduğunu görüyoruz. Ancak erkek çocukları için futboldaki oranın yürüyüş ve koşudan daha fazla olduğunu gördüğümüz için A seçeneği söylenemez. B'de futbol kız çocukları tarafından en az tercih edilen spordur. Baktığımız zaman kırmızı olan sütunların hepsine en düşük yüzdeyi futbolda görüyoruz. Demek ki B seçeneği söylenebilir. Futbolu tercih eden erkek çocuk sayısı kız çocuk sayısından fazladır. Bakıyoruz. Burada verilenler oranlar olduğu için evet erkeklerin oranı kızların oranından fazla ama sayı ile ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamayız. Dolayısıyla bunu da söyleyemeyiz. Erkek çocuklar bisiklet sürmeyi voleybol oynamaktan daha çok sevmektedir denilmiş D seçeneğinde de. Bize verilen grafik çocukların yaptığı sportif faaliyetler. Bunu yapması demek bunu sevdiği anlamına gelmez. Dolayısıyla sevmekle ilgili bir bilgiye grafikten ulaşamayız. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre aşağıdaki görsellerin ifade ettiği durumlardan hangisi diğerlerinden farklı adlandırılır diye bir görsel sorusu verilmiş. Tehlike, iş yerinde var olan ya da dışarıdan gelebilecek çalışanı ya da iş yerini etkileyebilecek zarar veya hasar verme potansiyelini ifade eder. Risk, tehlikeden kaynaklanacak kayıp, yaralanma ya da başka zararlı sonuçları ifade eder. Buna göre burada ne var? Yangın tehlikesi, burada radyasyon tehlikesi, burada bir uyarı, yani dikkat, tehlike var anlamında. B seçeneğindeki ölüm ise bir tehlike değil, tehlikeler sonucu yaşayabileceğimiz bir riski ifade eder. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Zarf fiiller cümleye zaman, durum veya sebep anlamı katar. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı anlam katmıştır? Suların kesildiğini bulaşıkları yıkamak için çeşmeyi açınca fark etmiş. Bulaşıkları yıkamak için çeşmeyi açınca fark etmiş. Açınca da yine zarf fiil. Ne zaman fark etmiş? Yükleme soracağız soruları. Fark etmiş yüklem. Ne zaman fark etmiş? Bulaşıkları yıkamak için çeşmeyi açınca. Bu zaman ifade eder. Yemek piştiğinde hepimize seslendi. Ne zaman seslendi? Yemek piştiğinde seslendi. Bu da yine zaman anlamı içeriyor.
Maça güle oynaya gitmişlerdi. Gitmişlerdi yüklem. Nasıl gitmişlerdi? Güle oynaya. Burada durum anlamı var. Zil çalar çalmaz sınıftan çıkar, bahçede bekleyen servislere binerdik. Ne zaman sınıftan çıkar, ne zaman binerdik? Zil çalar çalmaz. Bu da yine zaman anlamı taşır. Farklı, farklı olan C seçeneğidir. Bu cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisine doğru gösterilmiştir denilmiş. Cümlenin ögelerini biz bulduğumuzda gerekli kılmak birleşik fiil olduğu için yüklem. Gerekli kılan şey ne? Güneş sistemine yönelik araştırma ve gözlemler özne. Neyi gerekli kıldı bu gözlemler? Gökbilimcilerin gezegen tanımını yeniden yapmasını gerekli kıldı. Yani belirtili nesne. Ne zaman gerekli kıldı? 20. yüzyılın başında, bu da zarf tamlayıcısı. O zaman cümle zarf tamlayıcısıyla başlamalı. Burada özne var. Burada doğrudan özne var. C'yi ve D'yi eledik. 20. yüzyılın başlarında, 20. yüzyılın başlarında zarf tamlayıcısı. Güneş sistemine yönelik araştırma ve gözlemler özne. Burada da yine bu kısım özne. Sonra ne olmalı? Belirtili nesne. Bakın burada zarf tamlayıcısı denmiş buraya. Belirtili nesne değil. O zaman belirtili nesne ve yüklem şeklinde B seçeneğinde doğru gösterilmiş. Bu parçada aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Bakalım. Louvre Müzesi'nin koleksiyonunun ağırlıklı olarak çalıntı eserlerden oluştuğunu biliyor muydunuz derken mui edatının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmış. Dünyanın en büyük sanat eserleri koleksiyonu başkent Paris'te toplama ideallerin peşinden giden Napolyon, sanatı bir statü sembolü olarak görerek bunu siyasi iktidarların imajını inşa etmek ayrı yazılması gerekir. Birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Dönemin Fransız yetkilileri de derken bakın bu D'nin ayrı yazılması gerekiyor. Yetkilileri dahi anlamındaki D ayrı yazılması gerekirken satırın sonuna kısa çizgi getirilmiş. Bu kısa çizgi şu demek, bu eğer satırın sonuna denk gelmeseydi ben bu D'yi buna bitişik yazacaktım demek. Dolayısıyla bu da yine D'da bağlacının yazımıyla ilgili bir yanlışlıktır. Metinde sayılara bakıyorum. Sayıya gelen ek kesme işaretiyle ayrılmış. 6'dan doğru ek getirilmiş. 1815'teki ek doğru getirilmiş ve kesme işaretiyle ayrılmış. Başka da zaten sayı yok. Sayılarla ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır. Doğru cevap D.
İnsan dışı varlıklara insan özelliği aktarılmasına kişileştirme denir. Buna göre aşağıdaki dizelerin hangisinde kişileştirme yapılmamıştır diye sormuş bize. Söğüt giz fısıldar, sayıklar meşe. Meşenin sayıklaması, söğütün giz fısıldaması kişileştirmedir. Yaprak nasıl düşerse akıp kaybolan suya, ruh öyle yollanır, uyanılmaz bir uykuya. Burada bir benzetme söz konusu, kişileştirme yok. O çay ağır akar, yorgun mu bilmem. Çayın yorgun olması, çayın mehtabının hasta solgun olması kişileştirmedir. Madem ki sen yoksun şimdi yanımda, leylaklar dökülüp güller ağlasın. Güllerin ağlaması yine bir kişileştirmedir. B seçeneğinde kişileştirme yapılmamış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karışmak sözcüğü yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmamıştır denilmiş. Bakıyoruz. Sistemden aynı anda birden fazla kişi veri girişi yapınca işler karıştı. Yani işler açıklığını yitirdi, anlaşılması güçleşti. Olur. Olaylar oluş sırasında değil de parça parça anlattığınız için zihnim karıştı ifadesinde zihnim duruluğunu yitirdi ve bulandı olur. Herkesin bir hayat düzeni vardır. Ben kimseye karışamam. Kimsenin yetkisinde bulundurmak, bakmak, iş edinmek, işi olmak anlamında değil, kimsenin hayatına karışmak, hayatıyla ilgili kararlar almasında etkili olmak anlamında kullanıldığı için C seçeneğinde yay ayraç içindeki anlama uygun kullanılmamış. Kek hamuru iyice karışmamış derken birbirinin içine girmemiş anlamı yine var. Doğru cevap C olmalı. Bu metinde kullanılan anlatım biçimiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Bolu Bey güvendiği ve sevdiği seyislerden biri olan Yusuf'a çok hünerli ve değerli bir at bul emrini verir. Seyis Yusuf bir süre sonra Bolu Bey'in isteğine göre bir at arar. Büyüdüklerinde istenilen niteliklere sahip olacağına inandığı iki küçük tay bulur ve bunları satın alır. Gördüğünüz gibi burada bir olay anlatılıyor. Dolayısıyla anlatılmak istenenler bir olay içerisinde verildiğinden öyküleyici anlatımdan faydalanılmıştır. Bu cümlelerin anlamca en doğru biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Verilen cümlelerde herhangi bir bilgi eksikliğine uğramadan aynen birleştirilerek hiçbir eksik veri olmadan ifade edilmesi gerekiyor verilen bilgilerin.
A seçeneğinde dünyanın birçok yerinde yetişmekle beraber en çok kuzey yarımkürede yetişen, dünyanın birçok yerinde yetişmekle birlikte en çok kuzey yarımkürede yetişen kısmı yer alıyor. 400 ile 500 arası türü bulunan menekşe ikinci cümleyi ifade ediyor. Son kısım ise bir numaralı cümlenin aynen ifade ettiği için A seçeneği en doğru biçimde birleştirilmiş halidir. B seçeneği de A seçeneğine çok benziyor ama farkı ne? Burada en çok kuzey yarımkürede diyor. A seçeneği de en çok kuzey yarımkürede diyor ama B seçeneği bir tek kuzey yarımkürede dediği için doğru olmaz. Ve zaten baktığımız zaman C ve D seçeneğinde dünyanın her yerinde yetişir ama en çok kuzey yarımkürede yetişir ifadesi burada bulunurken burada dünyanın her yerinde yetişir ifadesi yer almıyor. Bu kısımda ise viola cinsini oluşturan çoğunlukla saksılarda birleştirilen bitki türlerinin ortak adı olan menekşe, yani bir numaralı cümle burada yer alıyor. 400 ile 500 arası türü bulunmaktadır ve dünyanın her yerinde yetişir ama en çok kuzey yarımkürede yetişir. Yani buradaki cümleler ve ve ama bağlacı ile birleştirilmiş. Biz bu tür sorularda daha çok fiilimsiyle birleşerek tek bir cümle haline gelen ifadeyi tercih ederiz. O yüzden cevap A seçeneği olmalı. Ercan, Lale ve Gülten isimli 3 jüri üyesi bir film festivalinde yarışmaya katılan A, B, C, D, E, F adlı filmlerle ilgili çok beğendim, beğendim, beğenmedim olmak üzere değerlendirmiş. Şimdi bu işaretleri ben şöyle yapıyorum. Çok beğendiğim için tik işareti, beğendim için hani olur, tamam anlamında şöyle bir belki işareti ve beğenmedim için eksi işaretini kullanacağım. Şuraya not düşüyorum. Tablomu oluşturacak olursam A, B, C, D ve E bir de F filmlerini, bu filmleri 3 tane jüri üyesi şu işaretleri vererek değerlendirecek. Kim bu 3 jüri üyesi? Ercan, Lale ve Gülten.
Bakıyorum, Ercan 4 filmi çok beğenmiş, 2 filmi ise beğendim demiş. A filmini herkes aynı derecede değerlendirmiş. Demek ki A filmini beğenmeyen yok. Çünkü Ercan'ın beğenmeme seçeneği yok. Herkes aynı yapacaksa bunu aklımda tutuyorum. Ercan'ın çok beğendiğim dediği filmlerden birini diğerleri beğendim olarak değerlendirmiştir. Ama Ercan'ın şu an neyi beğenip beğenmediğini bilmediğim için herhangi bir işaretleme yapamıyorum bu maddeyle ilgili. Geri dönüp bakacağım. E ve F adlı filmleri iki kişi beğenmemiş ise, E ve F adlı filmleri iki kişi birden beğenmediyse Ercan'ın beğenmeme seçeneği yok. Dolayısıyla E ve F'yi Lale ve Gülten beğenmemiştir. Bunu kullandım. Lale yalnız bir filmi beğendim olarak, bir tane filmi çok beğendim değil pardon, beğendim olarak değerlendirmiş. Diğerleriyle ilgili bir fikrimiz yok. B adlı filmi çok beğenen iki kişiden biri Gülten'dir. B adlı filmi çok beğenen iki kişiden biri Gülten'dir. O zaman B'ye iki tane çok beğendim işareti olacağını işaretliyorum. Başa dönüyorum. A filmini herkes aynı derece ile değerlendirmiş. Yani beğendim de olabilir, çok beğendim de olabilir. Ercan'ın çok beğendim dediği filmlerden birini diğerleri beğendim olarak değerlendirmiş. Şimdi bakıyorum. Bir kere A'yı hepsi aynı işaretleyeceği için burada bahsedilen film A olamaz. Diğerleri beğendim diyeceği için bu filmler E ve F de olamaz. O zaman hangi filmler olabilir bu Ercan'ın çok beğendim deyip de diğerlerinin beğendim dediği filmler? B, C ya da D olabilir. Ercan'ın çok beğenip diğerlerinin beğendim dediği. Peki Gülten çok beğendim dediğine göre B'yi de eledik. Geriye ne kalır? C veya D'yi Ercan çok beğenmiş, diğerleri beğendim olarak işaretlemiş olabilir. Şimdi bunu iki seçeneğe indirdim ama hangisinin ne olduğunu bilmediğim için soru kökünde de bir bilgi var, onu da kullanıyorum. C adlı filmi beğendim şeklinde değerlendiren tek kişi Gülten'miş. C filmini beğendim şeklinde değerlendiren tek kişi Gülten'miş.
Bu şu demek oluyor. Demek ki Ercan C filmini beğenmiş. Çünkü beğenmeme ihtimali yok ve beğendim diyemeyeceğine göre çok beğenmiş olmalı. Ve Ercan'ın çok beğendiğim dediği filmlerden birini beğendim olarak değerlendiren seçeneğin C olmadığını anlıyorum. Çünkü Lale de eğer Ercan'ın çok beğendiği C filmini Lale de beğendim deseydik C filmini iki kişi o zaman beğendim olurdu ama soru kökü tek kişi olacak diyor. Biz iki seçenek arasında kalmıştık. Demek ki bu film D filmiymiş. Ercan'ın beğendim deyip Lale'nin ve Gülten'in beğendim dediği film, yani şu madde D filmi için söylenmiş. A filmini de herkes aynı değerlendirdiğine göre Lale'nin sadece bir beğendim hakkı vardı, onu da D seçeneği için kullandı. Ercan da hiç eksi vermediğine göre A filmini hepsi çok beğendim olarak değerlendirmiştir diye buluyorum sonucu. Buna göre verilerim bu kadar, daha fazlası yerine oturmuyor. Lale D filmini beğenmiştir. Bakıyorum Lale'ye, D filmini evet beğendim demiştir. Ercan E filmini çok beğenmiştir. Ercan'ın E filmiyle ilgili ne düşündüğünü bilmiyorum. Lale C filmini beğenmemiştir. Lale'nin C filmini çok beğendiği veya beğenmediği ile ilgili bir fikre sahip değilim. Ercan F filmini beğenmemiştir. Yine Ercan'ın F filmiyle ilgili fikrini bilmiyoruz. Kesin olarak ulaşabileceğimiz A seçeneğidir. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Metinde dilin kültürü etkileyen en önemli araç olduğundan dil ve kültür ilişkisinden bahsedilmiş ve kültürün gelecek nesillere dil aracılığıyla aktarılacağı anlatılmış. Dolayısıyla kültürler dil sayesinde yaşar ve aktarılır. Bu metnin ana fikridir. Bu metin iki parçaya ayrılacak olursa ikinci parça numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Metnin numaralandığı yerlerdeki sözcüklere bakıyorum. Bir kere zaten bu bitki ve ayrıca ile ikinci paragraf başlayamayacağı için cevabın 2 ve 3 olamayacağı kesin. Metnin başına kara hindiba ile başlayan bir cümle var ve kara hindiba ile devam ediyor. Demek ki bir numaralı cümleden bunu ayırmak çok da mantıklı olmaz. Çünkü zaten bir cümlelik paragraf da olması yukarıda doğru olmaz. Dolayısıyla burada araştırmalara döndüğü için özne, cevap D olmalı.
Bu metinden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Mevsimlerin insan psikolojisi üzerinde etkisi vardır ifadesini insan psikolojisini etkileyebildiğini ifadesinden anlıyoruz. Kış mevsimi insanın ruh halini olumsuz etkiler. Yani kasvetli havaların baskın çıktığı kış can sıkıntısı dediğine göre olumsuz etkilediği söylenebilir. İlkbahar insanı daha dışı dönük hale getirir ifadesini ilkbahar, yaz öylemi, ışıyan gökyüzü sokağa fırlatıyor ve daha dışa dönük oluyoruz anlamı taşır. C seçeneği bu metinden çıkarılamaz. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisi başka bir cümlenin nedenini ifade eder? Şimdi bakıyoruz, 2 numaralı cümle bu yüzden ile başlıyor. Hangi yüzden? Bu yüzden. Demek ki sebep 1 numaralı cümlede belirtilmiş. Dolayısıyla 1 numaralı cümle ikinci cümlenin nedenini ifade eder. Cevap A'dır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde kullanılan noktalama işaretlerinden herhangi birinin açıklaması değildir? Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül kullanılır. Virgülün kullanıldığı yerlere bakıyorum. Sonuç, bilim dünyasında ilham kaynağı oldu. İlham kaynağı olan şey nedir? Bilim adamlarının elde ettiği bu sonuçtur. Yani bu kısım özneyi belirtmek için kullanılmış. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. Bakıyorum noktalı virgül nerede kullanılmış? Burada. Harita mühendislerinin sıklıkla kullandığı egregium teoremi günümüzde malzeme mühendisliği, grafik tasarım ve diğer pek çok alanın yanı sıra güvenlik sistemlerinde de kullanılıyor. Buradaki noktalı virgül iki tane cümleyi birbirinden ayırmak için, sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmamış. Cümlenin diğer kısımlarında virgüle ihtiyaç duyulduğunda öznenin yerine kullanılmış, özneyi ayırma göreviyle kullanılmış. Dolayısıyla B seçeneği buradaki noktalı virgülün açıklaması olamaz. Özellikle vurgulanmak istenen sözcükler tırnak işareti içerisinde alınır demiş. Gördüğümüz gibi burada özellikle vurgulamak istenen ifadeler tırnak içinde alınmış. Sayılardan sonra sıra bildirmek için nokta kullanılır. 19. yüzyıl ifadesinden de bunu anlıyoruz. Cevap B olmalı. Bu metinde numaralanmış cümlelerin çatısı ile ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır denmiş. Çatı incelemesinde yüklem ve özneyi buluyoruz. Özne gerçekten işi yapmışsa etken, işi yapmamışsa yani gerçek özne değilse edilgen diyoruz.
Ve yine eğer yüklemimiz nesne alabilen bir yüklemse geçişli, nesne alamayan bir yüklemse geçişsizdir diyoruz nesnesine göre. Bakalım bir numaralı cümleye. Yıldızlar çoğunlukla hidrojen, biraz helyum ve az miktarda diğer elementlerden oluşan devasa büyüklüklerdeki sıcak gaz toplarıdır. Toplarıdır. Ek fiilden dolayı sıcak gaz toplarıdır. Yani bunlar zaten onun sıfatı ama sonuçta bizi ilgilendiren kip eki alan kısım top isim olduğu için bir numaralı cümlede çatı özelliği aranmaz. İsim cümlelerinde çatı özelliği aranmaz. Çatı özelliği yüklemi fiil olan cümleler için geçerlidir. 2 numaralı cümleye bakıyorum. Evrende bir septilyon yani 1024 tane yıldız olabileceği tahmin ediliyor. Tahmin ediliyor yüklem. Tahmin edilen şey ne? Evrende bu kadar yıldız olabileceği özne. Bakıyorum şimdi tahmin edilme işini yıldızın olması kendisi mi yapıyor? Hayır. Yani özne gerçek özne değil. Bu edilgen. Doğru. Tahmin ediliyor, onu tahmin ediliyor olmadığına göre geçişsizdir. O zaman B seçeneği de doğrudur. 3 numaralı cümleye baktığımda yarıçap büyüklük evrendeki bazı yıldızlara yarıçap uzunluğu yaklaşık 700 bin kilometre olan Güneş hacmen yaklaşık 1,3 milyon tane dünyayı içine alabilir. Alabilir, içine alabilir. Birleşik fiil yüklem, içine alabilecek olan şey nedir? Bu hacme, bu şeye, yarıçapa sahip olan Güneş özne. Bakıyorum, Güneş içine alma işini kendisi mi yapacak? Evet, yani etken. Onu içine alabilir, dünyayı içine alabilir. Zaten nesne kullanılmış. Geçişsiz değil, geçişli olmalı. Dolayısıyla C seçeneği yanlıştır. Son cümleye bakalım. Bu büyüklük evrendeki bazı yıldızlarla kıyaslandığında epey, epey küçük kalıyor. Kalıyor yüklem. Kalan şey ne? Bu büyüklük özne. Kendisi mi kalıyor? Evet. Yapısında edilgenlik yok. Etken. Onu kalıyor olmaz. Geçişsiz D seçeneği de doğru. Doğru cevap C olmalı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yapısı uyku ve hayat düzeni insanın yaşam enerjisini artırır cümlesiyle özdeştir? Özdeş aynı demek. Bu cümlenin yapısına bakıyorum. Uyku ve hayat düzeni insanın yaşam enerjisini artırır. Artırır yüklem. Artıran şey ne? Uyku ve yaşam düzeni özne. Neyi artırır? İnsanın yaşam enerjisini nesne. Cümlede bir tane yüklem var ve yüklemin dışındaki yerlere baktığımda cümlede hiç fiilimsi görmüyorum. Yani bu cümle tek yüklemli bir cümledir.
A seçeneğine baktığımızda gün boyu tek işiydi. Yüklem, bu kısım özne ama bakın bu kısımda fiilimsi ekleri var. Demek ki aradığım cevap bu değil. Bazı insanlar ancak kendi hayalleriyle mutlu olur. Mutlu olur yüklem. Mutlu olan kim? Bazı insanlar nasıl mutlu olur? Ancak kendi hayalleriyle, zarf tamlayıcısı. Bir tane yüklem buldum. Yüklemin dışında bir yere bakıyorum ve fiilimsi görmüyorum. Demek ki B seçeneği tek yüklemli bir cümle olması sebebiyle yukarıdaki cümleyle özdeştir. Diğerlerine de bakalım. Yalnızız bir yüklem. Çünkü yok. Yüklem. İki yüklemin arasında bir bağlaç. Bu cümle bağlacı bulunan bir cümledir. O zaman aradığımız bu değil. Baykuşlar boynunu 270 derece çevirerek etrafa bakabilir. Bakabilir yüklem, bakabilen baykuşlardır. Özne. Yüklemin dışında bir yerde çevirerek fiilimsisi var. O zaman bu cümlede fiilimsi bulunan cümledir. Tek yüklemli olan seçenek B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Kazada yaralananlara kimse yardım etmiyor, sadece izliyordu. Yardım etmiyor yüklem. Yardım etmeyen kim? Kimse özne. İzliyordu yüklem. İzleyen kim? Kimse izliyordu olmaz. Herkes sadece izliyordu olmalı. Bu cümlede özne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleden çıkarılabilecek bir yargıdır? Dürüstlük pahalı bir mülktür, ucuz insanlarda bulunmaz. Dürüstlüğün sonuçları çok pahalıya mal olabilir. Dürüstlüğün sonuçlarının çok pahalıya mal olması, eğer doğruyu söylersen başına kötü şeyler gelebilir demektir. Bu söz ise tam tersi olarak dürüstlük güzel bir erdemdir. Yalnızca kaliteli insanlarda bulunur demek istiyor. Dürüstlük pahalı olduğundan ancak zenginlerde bulunur. Metin, yani bu cümle zenginlik ve fakirlikle ilgili değil. Dürüstlük önemli bir erdemdir. Basit insanlar onu taşıyamaz. Metnin, bu cümlenin ifade ettiği anlam tam olarak C seçeneğindeki gibi. Dürüstlüğün belli bir fiyatı vardır. Metinde fiyattan bahsetmiyor. Buradaki ucuzluk, pahalılık kalite anlamında kullanılmış, basitlik ve kalitelilik anlamında kullanılmış, fiyat değil. O yüzden cevap C seçeneği.
Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? LÖSEV ne zaman kurulmuştur? 1998 yılında. LÖSEV Vakfı'nın kuruluş yıllarında karşılaşılan zorluklar nelerdir? Çocukların ihtiyaçlarını karşılamak onlar için büyük bir sorunmuş. Buna da cevap buluyoruz metinden. LÖSEV'in kuruluş amacı nedir sorusuna LÖSEV'in çocukların tedavi amacıyla kurulduğunu görüyoruz. Ama günümüzde ne çeşit çalışmalar yaptığı ile ilgili bir bilgiye metinden rastlayamıyoruz. Dolayısıyla cevap B seçeneği olmalı.